Herkese yeniden merhaba. Bugün yabancı vloggerlarda çokça gördüğüm ve izlerken çok keyif aldığım, en çok yapılan, en çok karşılaşılan makyaj hataları isimli videoyu çekmek için karşınızdayım. Bu videoyu çekerken yüzümün bir yarısına doğru uygulamayı, diğer yarısına ise en çok karşılaşılan yanlış uygulamayı yapacağım. Ben kendimce en çok karşılaştığım ve beni en çok rahatsız eden on yanlış uygulama belirledim. İlkiyle başlıyorum. Yüzümün bu tarafına doğru uygulamayı, sol tarafıma ise yanlış uygulamayı yapacağım. İlki, kendi cildinizden çok açık ya da çok koyu renk fondöten seçmek. En çok karşılaştığım ikinci hata ise e, sürülen fondötenin boyna ve kulak tarafına yedirilmemesi, kesik bir şekilde bırakılması. Aradaki farkı en çok koyu renkte rahatlıkla görebilirsiniz. Her zaman bu şekilde boyna doğru yedirmek ve rengi eşitlemek gerek. En çok karşılaştığım üçüncü hataysa, bu eminim hepinizin en çok karşılaştığı hatalardan biridir. Ee, kendi renginden çok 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 daha açık renk concealer sürmek göz altlarına. Aslında bu hataları şu an on bire çıkartıyorum. En çok karşılaştığım bir diğer hataysa concealer'ı şu göz pınarlarının hemen önünden geçen damarı kapatmadan uygulamak. Sadece buralara, sadece göz altlarına uygulayarak, belki hafif bir üçgenle, sadece göz altlarına uygulayarak şuradaki, e, şuradan geçen en belirgin damarı kapatmadan concealer sürmek. Bir diğer hataysa kaşları kendine uygun olandan çok daha koyu ve kalın şekilde boyamak. Gelelim bir diğer hataya. Diğeri ise farı uyguladıktan hemen sonra katlanma bölgesini, yani farın bittiği sınırı dağıtmadan keskin bir şekilde bırakmak.
Bir diğer hata ise göz altına uygulanan siyah kalemi keskin ve kalın bir şekilde uygulamak. Gelelim bir sonrakine. Benim için bir sonraki hata alt kirpiklere maskara sürmemek. Üst kirpikler gibi alenen var olan alt kirpikleri inkar etmek bence büyük bir hata. Ayrıca makyajdaki bütünlüğü ve dengeyi bozuyor. Geldik dokuz numaraya. dokuz numara benim için yanlış fırçayla yanlış şekilde kontür uygulamak. Bir sonraki ve her şeyi mahveden en büyük hatalardan biri ise yanlış allık uygulamak. Benim için bu listedeki son hata, dudakları daha büyük göstermek için sınırları taşıra taşıra ruj sürmek. İşte benim en çok karşılaştığım ve görmekten inanılmaz rahatsızlık duyduğum tam on bir makyaj hatası. Yüzümün sağ tarafında, bana göre sağ tarafında doğru uygulama, sol tarafında ise yanlış uygulama var. Şimdi bunu biraz yakından inceleyelim. Yabancılarda izlerken çok faydalı ve eğlenceli bulduğum bu video umarım sizin için de aynı şekilde olmuştur. Gördükçe sizi rahatsız eden makyaj hataları nelerdir? Aşağıya benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.